İnsanlar zaten kendilerinde olan güç için yakarıyor.
Gel.
Efsane olacağım.
Hiç zorlamadım.
Yıkılmayacağım.
Ulan kaydı başlatmamışım. Konuşuyorum bir dakikadır ya. Selamlar çok değerli Valiant izleyicileri. Bugün günlerden Atreus Pantheon. Arkadaşlar başka bir şey çekecektim ben size. Öncelikle iyi seyirler diyorum. Umarım gününüz güzel geçmiştir. Gününüz kötü geçti, gününüz kötü geçti. Olay Pantheon'un mızrağı yesin diyorum. Yeni attım Pantheon'u. Neden bir daha atacağım? Dediğim gibi başka bir şey çekecektim. Sonra karşımda Gnar'ı gördüm. Ben Gnar'ı sevmiyorum. Biliyorsunuz, söylemiştim bunu zaten. Gnar oynamayı da pek sevmiyorum. Kapatalım, rahatsız olmayın. Karşımda da sevmiyorum. Dedim ki şimdi ben bunu döverim. Karşısına çar alıp, ama dedim Pantheon'u denemek istiyorum abi. Peki bunu nasıl yaparız? Şimdi late game'de bu çocuk her türlü şey yapacak. O böyle hafif off tank bir şey olacak ya. Ben dedim kararma yapmak yerine ilah sindirenle build yapsam ki bir kardeşim istiyordu zaten. Hem dedim onu aradan çıkartmış oluruz. Şöyle bir tane şöyle vurayım, bir de dodge attık sana, tamamdır kardeşim şimdi senin. Karabaltalı ilah sindirenli build'ini yapsam. Ben bu çocuğu burada yiye yiye böyle ısıra ısıra böyle koparta koparta hop gelme kanka gelme kanka, tamam 2 level olacağım biliyorum. Tamam 2 level olacağını biliyorum da yani bu kadar zulme gerek var mı? Bir insan yani 2 level oldu diye bu kadar zulmeder mi? Büyüyecek küçülecek, atlayacağız ondan sonra kafasını. Dürter arkadaşlar. O uzakçı, ben yakıncıyım, dürter. Dodge atacağız. Çok da şey değil. Hop şöyle bir dodge daha. Hop şöyle bir tane sapladık. Kanka ben seni iyi döveceğim burada. Bak ben seni çok iyi döveceğim burada. Sen gitmezsen seni çok kötü döveceğim ben burada, biliyor musun? Az daha bekleseydi ben direkt kill almıştım bu arada küçüldükten sonra da işte çocuk bir anda kaçtı gitti arkadaşlar. Şimdi ben bunu birazcık döveceğim. Bu böyle en sevmediğim lane'dir bu arada. Şöyle base atam, gelem gidem. Hiç sevmem abi. Dövüşelim, vuruşalım. Adam gibi adam gibi vuruşalım. Haydi kaçtım şöyle, tamam. Şu anda Pantheon çok iyi bir yerde bu arada, aklınızda bulunsun. Ben top lane'de az tercih ediyordum. Çok tercih etmiyordum. Şu anda çok daha fazla tercih edebilirsiniz. Q'sunun seri seri saplaması, o daha hızlı saplaması. İşte damage'i de artırıldı. Yanlış bilmiyorsam. Unuttum ya, çok çabuk unutuyorum gelen buff'ları da. Şu anda çok iyi durumda. Aha. Güzel. Çok güzelsin be Ahri. Tertemiz. Tertemiz damage. Şimdi tamam, kaçtık buradan arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yeni geldik. Canımızı çok indirmeye gerek yok. Bir anda ganklendik yine. Damage yemezdim de büyük ihtimalle canımız yanardı. Bayağı bir döverlerdi. Rahat oynayamazdık. Hiç gerek yok arkadaşlar. Uy.
Bak bak bak. Ne yapıyorsun kanka? Ne yapıyorsun kanka? Gel. Deneyeceğim mi? Sen de gel. Yapalım hadi bu işi. This is Sparta. Flash da buradan böyle girip bana W attı. W, W. Neyi kovalıyorsun kanka bu kadar anlamadım ki. Güzel itti bu arada lane'i de arkadaşlar. O canla duramazdım. Gnar'la dive atarlardı bu sefer. Devam. Well played diyorlar. Hecarim bu arada tam bir oyun kurucu. Ben hiç sesimi çıkartmadım ama şey diyor. En son mid ve top alsın. Önce bot lane seçsin lütfen. Biz takasladık. Sonra top lane belli oldu. Şimdi tekrardan değişin. Top lane'i zaten gördük falan diyor. Dedim kazanmak istiyorsun belli. Öyle bir farm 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 farm. Tatlı bir damage şöyle. Tekrardan sınıra girdiği andaki bir şey diyeyim mi? Aa, ward mu attı buraya? Ya buraya ward mu attın ya? Üf. Ward atmış buraya adam. Abi çıldıracağım ya. Alırdık biliyor musunuz? E şeyi yoktu. Skill yoktu. Alırdık da. Neyse. Tamam güzel. Ay! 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 <laughs> Kanka sen biraz dodge'landın sanki. Bir tık dodge'landın. Hecarim geliyorum dedi de kanka oralar wardlu ya. Burası kesin wardlu. Tamam. Biz solo kill'imizi alırız abi. Sen Bel'Veth'ini çağır. Ben hallederim tek başıma seni. Gayet güzel. Gnar'a karşı gerçekten güzel. Kanka dur oraya. Nasıl yapacağız? Ah, sen tek başına kestin. Niye benden yardım istiyorsun ki kanka? Bu arada Allah'ım ne olur artık birazcık build'imizi bitirdiğimiz uzun bir maç olsun. Ben artık izleyicilerimden evime taş atılması şeyini almak istemiyorum. Tehditlerini. Benlik bir şey yok arkadaşlar. Ya girmişim, muhabbet etmişim tatlı tatlı. Çok güzel video, her şey güzel. Laning'ini göstermişim, bilmem ne yapmışım. Video 20'de bitiyor abi. Ya maç 20'de bitiyor. Zaten League of Legends öyle. Biz oyunu bilerek böyle yaptılar. Eskiden böyle bir şey yoktu. Eskiden oyun normal uzun sürerdi. 60 dakikalık oyunlar vardı ya uzun uzun böyle. Artık yok abi. Artık niye öyle yapıyorlar bilmiyorum. Aşağıda ne oluyor abi? Bizimkiler lozluyor mu orayı? Kanka geliyorum. Kanka geldim de terse gittik biraz. Lan göremiyorum. Yasuo nerede? Bir dakika.
Oğlum Syndra önümde ya. Yandan mı vurdu? Nasıl olabiliyor böyle bir şey canım kardeşim? Zaten yarım saat adam kovalamışız. Gelip burada bir kill alıp ölmek worth değil ki. Ne kadar saçmaydı. E'mi açmışım bu tarafa doğru. Şuradan yandan köşeden vurdu. Okey abi. Okey Rito. Normalde karşı tarafta olsa ne olur biliyor musunuz? E'de kalır abi. Harbi diyorum E'de kalır. Okey. Tamam, sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok. Aha. Ahri geliyorum dedi. Ne yapacaksın Ahri burada? Kanka bana oto atak mesafesine girer misin? Ya bu ne? Hadi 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 vur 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 vur. Oğlum iki tane skill at lan. Sıfırlanmadı mı? Kanka. Ahri çok temiz oynuyor. Ahri çok temiz oynuyorsun. Çok temiz oynuyorsun Ahri. Eline yüreğine sağlık senin be çocuk. Ne güzel oynadın be oğlum. Bir şey diyeyim mi? Oyun kalitesi çok güzel gidiyor. Herkes mikro oyunları çok güzel yapıyor abi. Karşı takımda biz de öyle çok tamam bak çok, çok acayip sardı. Tamam. Bizim dodge'lar falan olsun. Ahri'nin oynayışı olsun falan. Dur abicim. Bir dakika o zaman ya. Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Şöyle bir arkamıza bir yaslandık abi. Okey. Okey. Ben bu çocuğu yerim. Bak bu çocuğu yerim ben. Ben bu Ahri'yle bak çok çok sevdim ben bu Ahri'yi. Bir dakika. Bir dakika. Ben öldüm. Evet, exhaust. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Exhaust deyince çok temiz, çok tatlı oyun bu arada arkadaşlar. Acayip hoşuma gitti. Bak bot lane direkt çıkmış, yukarı gitmiş falan. Ne kadar güzelsiniz ya. Ya şu oyunun kalitesinden hep gelse keşke. Ramazan'da 7/24 LoL oynayalım ya. Vallahi bak. Küfür yok, şey yok. Oyun kurucumuz var. Her şey süper yani. Bir tane gladyatörümüz var. Büyücümüz tamam. Her şey tamam yani. Gayet güzel abi. <gasps> Ya. <laughs> Niye korkuyorsun oğlum sen benden, anlamadım ki.
<laughs> Unlucky bir R oldu diyebiliriz. Devam. Ya ben bu tarafa mid'e doğru gidecek zannettim. Bu tarafa gitti. Çocuğa yetişemedik. Çok kötü oldu ya. İkidir saçma sapan R atıyorum. Görüş vardı biliyorum ama istedim abi. Bu kill'i istedim. O 1v1'in şeyini istedim yani. De, intikamını istedim. Tamam, birazdan alırız. Hiç sıkıntı değil. Şimdi yukarıda Gnar'la kapışıyorlar arkadaşlar. Onları saldık. Aşağıya gideceğiz. Ahri ile Hecarim burada şey yapıyor. Ejderi korumaya çalışıyor. Dur oğlum, geliyorum. Ben de geliyorum. Çok güzel. Tamam. Syndra'lar öldü. Geri kalanı cacık arkadaşlar. Hiçbir şey yapamazlar. Çok kötü. Çok güzel wall attı bu arada ya. Kanka devam. Allah kahretmesin. Dur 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 dur. Kanka bu CC ne ya? Bak 5 saniye CC ne? Allah aşkına bana söyleyin. Bu 5 saniye CC ne ya? Çık lan üstümden bir in ya Thresh. Bir tutuyorsun, bir çekiyorsun, bir hoplatıyorsun, bir zıplatıyorsun. Yeter be kardeşim. Kanka NT ya. NT vallahi NT Ahri. Bu çok unlucky şeyler oluyor. Hem Ahri açısından hem benim açımdan çok unlucky şeyler oluyor. Halledeceğiz. Halledeceğiz, ben ultiyle geliyorum. Kimse hata yapmamaya çalışıyor. Biz de hata yapmıyoruz aslında. Sadece unlucky ultiler attık birazcık. Arkası var bunun değil mi? Bel'Veth yok da Yasuo falan vardır diye girmiyorum şu an. Görmüyorum arkadaşlar. Gerek yok. Şu çalıdan her an bir şey çıkabilir yani. Hoşumuza gitmeyecek. Hah, Yasuo da orada. Tamam. Kimse de yokmuş. Boşu boşuna tribe girmişiz ama yapacak bir şey yok. Ben şimdi oyun değiştirecek bir tane ulti atacağım. Gnar'ın küçülmesini bekleyelim. Kanka girdiniz mi? Tamam. Benden kule al diyorlar. Normalde size diyorum ya, ben şu an split push yapan bir karakter oynuyor olsaydım bu maçı kaybetme ihtimalimiz yoktu. Bizim çocuklar bana gelme diyorlar. Kule al diyorlar abi. Şu takım var ya, milyonda bir gelir ha. Normalde ben derim dövüşmeyin diye. Derken tamam, üstlerine bir gittiler ama bir şey olmadı. O tarafa da bakıyorum. Şu an bütün maçı kontrol ederek, izleyerek oynayacağım arkadaşlar. Yani takım zaten yiyordur ya da işte şeydir falan diye bak ping atıyorlar sana, geliyorlar çık diye. Çok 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 hoşuma gitti. Acayip hoşuma gitti. Ben bu bir sıçtı sanki orada. Devam. Küçüldü hadi abicim. Hiç zorlamadım. Flash W bakıyordum, hiç zorlamadım bile. Tamam. Terse kaçırma, terse kaçırma, terse kaçırma, terse kaçırma. Şu bir. This is Sparta. Dur kanka. Dur, ittirme. İttirip kaktırma. Geliyorum. Bu slow ne oğlum?
Düz. Pardon. Miğferi onu boğuyordu. Kalkanı ona ağır geliyordu. <laughs> Şunu alayım haricim ya, para lazım bak. Ölüp ölüp duruyor saçma sapan. Ne güzel kill topluyor böyle pıçık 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 pıçık. Ben midden yarayacağım. Bunlar zaten burada Yasuo'yu da dövdüler. Çok çekişmeli maç. Hatayı hiç affetmiyorlar. Hata yapmadığımızda bile arkadaşlar her türlü anlakilikler oldu. Her türlü sıkıntılar çıktı. Ama yok abi. Bizim takım gerçekten güzel oynuyor. Amanın. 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 Kanka hadi. Hadi bak. Bak outplay'in dibini koydum, beni görün. Sen adamsın be. Uf. Aha. Onu görmedim. Ona da bir tane sallardık yemin ediyorum. Dibini koyduk outplay'in. Dibini dibini. E atladık. E'yi fullledik. W de fullleniyor bu arada arkadaşlar. Baktım prolarına da baktım. Şu anda buff'tan sonra ne yapılıyor diye. Ben bir maçta ilk Pantheon videomda, o zamanlar Pantheon oynamıyordum bile, değişmiş Pantheon. Eski Pantheon oynardım ben. W upladım diye support'ta oynuyordum bir de. İşte W uplanmıyor falan filan diyenler olmuştu. Sonrasında W uplayan da gördüm. E uplayan da gördüm. Tamamen yani bu gerekiyorsa abi bu gerekli, bu gerekiyorsa bu gerekli. Onun gibi ya Darius'un E'si ile W'si gibi. Karşıda tank yoksa W'nün, Darius'un mesela W'sünü uplarsın vesaire zırh çıkmadıkları zaman. Gibi gibi öyle düşünebilirsiniz. Çok da bir fark yok. Ben çok iyi durumdayım. Birazcık dayanıklılık almak istiyorum arkadaşlar. Bir tık şöyle bir dayanıklılık. O yüzden şu iteme gideceğim bakayım bir. Aynen. Ölümün dansına gidelim. Çok işimize yarayacak. Bak çok işimize yarayacak. Normalde Seril'de falan neyse de birazcık da şöyle bir hani bir win köpekliği yapalım. Şu maçı şöyle sağlam kazanmak için bir oynayalım. Geliyorum kanka. Bizim ADC. Kanka geldim. Ama bak nasıl geldim biliyor musun? Bilerek bekletiyorum kill almak için. Saplayacağım çünkü. Saplayacağım. Kanka. Kanka o sanki ben de ah be. <laughs> Çok keyifli maçtı. Acayip keyif aldım arkadaşlar. Mükemmel kaliteli bir maçtı. Ne diyeceğimi bilmiyorum yani. Çok uzun zamandır böyle kaliteli bir takım, böyle win için bir taraflarını yırtan bir takım gelmemişti. Gerçekten ellerinize ayaklarınıza sağlık. Bütün takım arkadaşlarım bak. Hecarim, Ahri, işte Aphelios, Renata, çok görmediğim adamlar da var ama bir stunla kanka onu. Şöyle bir dodge. Ben böleyim ya. Vur kanka onu. Aa, bu kadar basit. Aa, buraya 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 buraya. Çok temizdi gerçekten. Hasar tablosunda görüşelim efendim. ADC'mizin de eline sağlık. Ahri'nin de eline sağlık. Yapıştırmış geçmiş herkes. Size Ramazan vesilesiyle şunu söylemek istiyorum. Tabii ki çok daha güzel edilebilecek dualar var ama konumuz LOL olduğu için oradan gireceğim. Umarım günde en azından bir tane şöyle maç atarsınız. Şimdi duayı da birazcık üsturuplu etmek gerekiyor. Hani arkadaşlar, hani dünya barışı gibi bir şey çünkü. Bütün maçlarınız böyle olsun demek birazcık şey geliyor bana. Ama günde en azından inşallah böyle bir tane maç atarsınız. Herkesin böyle canla başla oynadığı saygılı bir oyun geçer. Ben çok keyif aldım. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Saplaya saplaya mızrağımızı geçtik. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize bakın. Like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hoşçakalın.